Hoppa.
Deniz.
Heh.
Deniz. Ate, ate, deniz ate.
Heh.
Deniz ate.
Deniz atı, evet. Nerede deniz atı? Zeytin de koysun muyduk?
Yedi, yedi.
Yani hadi bakalım. Al şimdi. Bunu da koy. Bunun üstüne koy hadi. Aferin. <laughs> Al bakalım. Aferin Taylan'a. Al anneciğim. <laughs> Ama şuralara da koy biraz. Bak şuralara koy. Ha. Koy. Bak başka yerlere, şuralara koy bence. Ha, koy anneciğim al. Aferin oğluma. <laughs> Aferin Taylan'a. Aferin. Al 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 al. Şuralara da koy Taylan. Bir tane, bir tane, bir tane al, bir tane al. Al bir tane. Ha, koy oraya. Bak şuraya koy. Şuraya koy. Aferin oğluma. <laughs> Şunu da al. Şuraya koy bence. Tamam. Biraz da şu tarafa. Çok yaşa. <laughs> Şunu da al. Ah tamam. Al şunu da al. <laughs> Şuralara koy. Şu bak hiç buraya koymamışız. Ha, al tamam. Oldu. Al. Al al. Heh, koy oraya. Aferin oğluma. Al bunları da koy. Hadi şuraya koy bak bence. Aferin oğluma. Hı. Nam nam. Şuraya da koyalım mı Taylan? Al.
Al.
Tamam. <laughs> Tamam. Ondan sonra dur orada dursun, orada dursun. Dursun annem orada. Heh.
Havuç, havuç.
Havuç. Şuraya da koy. Koy bence.
Ben de.
Oraya mı koyacaksın? Şuralara koyalım. Dur. Tamam, anne bunları da yerleştirsin. Hı. Hoppa. Dur. Aferin oğluma. Şunları da şöyle serpiştirelim. Al bakalım Taylan, bu en güzeli. <laughs> Al bakalım. Hatta soğanlarla karıştıralım ya şöyle. Dur, dur. Dur annem dur. Anneciğim devirirsin kuzum. Annem, annem, annem dur. Heh. Taylan. Bak Taylan şimdi ne yapacağız? Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Taylan. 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 Hadi bakalım. Sıra bunda. Bunlar da birbirine yapışmış. Hı. Al buradan. Böyle üstüne at. Bak böyle böyle Taylan. Bak Taylan böyle. Taylan. Annem dur öyle değil. <laughs> Bak böyle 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 Taylan. Al hadi buradan al. Al bir sürü al bir sürü al bir sürü. Böyle kocaman al. At. At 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 üstüne. At at. Soktu. Ay çok tatlısın ya. Bak annem böyle bak. Vulu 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 vulu. Ay bir sürü. Hadi al. Hadi al buradan. Evet at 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 at. Elini sürmeden at. Bırak oradan. Havadan bırak. Havadan bırak. Ha, tamam. Hadi al biraz daha. Al buradan. <laughs> Al buradan al. Buradan al. At havadan. At diye yap. At. <laughs> Aferin Taylan'a. <laughs> Al gene al. Al buradan. Dolu al. Avuç kocaman al. Kocaman al. Kocaman bir sürü al bak bir sürü al. Böyle. Böyle al. Al, al kocaman al. Tamam. At yap annem. At. Al.
Havaya.
Havadan at. Evet. Hı.
Hu. Ha.
Evet. Ha, ama elimizi sürmüyoruz. Tamam mı? Hadi al. Al buradan. Tamam. At yap hadi. Aferin Taylan'a.
Attı.
<laughs> Hadi al, al birazcık daha. Attı. <laughs> At biraz daha. Hadi biraz daha at. At içine at. Al buradan. Al buradan. Al al al. Buraya. Attı. <laughs> Çok güzel oldu değil mi Taylan ya? <laughs> Hop bir sürü. Bol malzeme olsun. Cüp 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 cüp. Tamam. Zeytinlerimizi de sonra ekleyelim. Tamam. Taylan'ın pizzası.
Halal koy koy.
Heh, tamam.
Düzün düzün.
<laughs> Şimdi ama bunu fırına vereceğiz anneciğim. Fırında pişecek, yiyeceğiz. Tamam mı annem? Tamam mı?
Yok.
<laughs> Tamam.
Yok.
Hadi görüşürüz. Şimdi zeytinlerimizi ekleyelim. Onları da Taylan eklesin. Hadi bakalım Taylan, sıra bunlarda. Böyle at üstüne. Attı. Aferin. Aferin. <laughs> Hadi bakalım. Hoppa da at anneciğim üstüne. At bir tane. Aferin. Ama bir sürü al. Bak bir sürü al buradan. Bir sürü dolu dolu al. Attı yap. Aferin. Birazcık da buralara atalım.
Heh. Heh, biraz da şu taraflara atalım. Hadi. Heh, hadi al. Al buradan, al buradan. Ama buradan zeytin al. Al annem. Hadi aşkım.
Go.
Hop üstüne at. At diye yap bunun üstüne. Attı.
Two.
Aferin oğluma.
Zip zip zip.
<laughs> Hadi al. Hadi al. Al tamam. Al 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 at üstüne. At. <laughs> Aferin paşama. Evet anneciğim hadi.
Başıma.
Hadi bakalım. Hadi. Aferin Tay. Aferin ya. Aferin Taylan. Çok güzel yaptın. Aferin sana. <laughs>
Da.
Daha var evet. Şuraya da atalım birazcık. Şuraya da at. Aferin oğluma. Çok akıllı ya Taylan.
Ba.
Heh, koy onları anneciğim oraya. Heh, koyalım onları. Bak bunları da koy. Bunları da at içine. At diye yap hadi aşkım.
Atı.
<laughs> Hadi birazcık daha at.
Atı.
Attı. Al bak bunları. Al bunları.
Atı.
<laughs> Aferin Taylan'a ya. Al bunları da, bunları da. Hı. Aferin vallahi çok güzel oldu Taylan. <laughs> Tamam bitti. Elimiz almıyoruz artık ama. Almıyoruz. Bunu artık fırına süreceğiz, tamam mı? Aferin Taylan'ın pizzası.
Dursun, dursun, dursun.
Taylan'ın pizzası. <laughs>
Dursun.
Hadi bakalım pişiriyoruz şimdi. Nam nam yapacağız.
İyice.
Yiyeceğiz. <laughs> Fırınımıza girdi.